Herkese iyi geceler dostlar, esenlikler. Yine ansızın, apansız, umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında daha beraberiz. Bu yayınımızda da bir kitap tanıtacağız. Konu bulamadığım zaman kitap tanıtıyorum. Sanırım aslında kanalın en ilgi çekici videoları da kitap tanıtımları oluyor. <clears throat> Önemli değil, gayet iyi. Kitap tanıtmak da çok güzel. Bugün, bu <clears throat> gece size, daha doğrusu <clears throat> daha önce de <clears throat> Yürek Burgusu adlı kitabını tanıttığım Henry James'in Kısa Romanlar, Uzun Öyküler adlı kitabını tanıtacağım. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış bir kitap. <clears throat> Gerçekten ismiyle müsemma bir kitap. Kısa romanlar, noveller ya da uzun öyküler içeriyor. Kaç tane? 4 tane mi? 1, 2, 3, 4 uzun öykü ya da 4 tane kısa roman içeren güzel bir kitap. Şimdi aklıma ilk geliveren şey ne Henry James ile ilgili olarak? Henry James bir Amerikalı ama benim <laughs> bir türlü Amerikalı'yı yakıştıramadığım, daha doğrusu yakıştıramadığım, evet yani yakıştıramadığım, yani bunu kötülemek için söylemiyorum. Kafamda Amerikalı olarak tahayyül edemediğim, düşünemediğim iki yazardan bir tanesi Henry James. Diğeri de Ray Bradbury. Henry James her ne kadar bu kitabında yoğun bir Amerikan milliyetçiliği, yoğun bir Amerikan vatanseverliği, efendime söyleyeyim, Amerikan güzellemesi yapsa da aslında <clears throat> sanki İngiliz olmaya özeniyormuş, efendime söyleyeyim, İngilizliğin erdemine inanıyormuş gibi bir hava yaratıyor. Bir de tabii şu var, bu kısa romanlar ve uzun öyküler öyle bir denk geldi ki ben her sanırım 19. yüzyıl edebiyatını seviyorum. O Wilkie Collins'in Lanetli Oteli'ni tanıtmıştık ya size. Evet, Wilkie Collins'in Lanetli Oteli'ndeki o İngiliz havasıyla örtüşen bir havası var. O yüzden de biraz Henry James'i İngiliz olarak görüyorum. Çünkü Yürek Burgusu'nda da olayların geçtiği ev bir İngiliz konağı yani gibiydi. Ya da ya İngiliz konağıydı yanlış hatırlamıyorsam ya da ona benzer bir evdi. Bu havaya nereden şey yaparız, kapılırız? Mesela bununla ilgili bir film hatırlayalım. Ölü Ozanlar Derneği'ni hatırlarsınız. Ben Ölü Ozanlar Derneği Avrupa'da geçiyor zannediyordum. Meğersem İngiliz terbiyesini, İngiliz eğitim sistemini esas alan bir Amerikan hazırlık okulu ya da bir Amerikan lisesiymiş. Efendim söyleyeyim işte Henry James'in kısa romanlar, uzun öyküleri de Wilkie Collins'in Lanetli Oteli'ndeki o Anglo-Sakson durgunluğunu, Anglo-Sakson ketumluğunu ortaya koyan, ona benzeyen bir hava taşıyor Henry James'in bu kitabı. Dediğim gibi 4 tane uzun öykü var kitabın içerisinde.
Henry James tabii dediğim gibi bu hikayelerde sık sık şeye vurgu yapmıştı. Biz Amerikan kültürüne, Amerikan kültürünün güzelliğine, farklılığına, orijinalliğine, özgünlüğüne vurgu yapıyor. İşte Amerikan kızlarının farklılığına değiniyor falan. Amerikan olan her şeyin daha farklı olduğunu düşünüyor falan. Kendince bir Amerikan medeniyeti yaratmaya çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Ben bunu çok da garipsemiyorum işin açığı. Fakat bu tabii şeylerin edebi değerinden, öykülerin edebi değerinden bir şey eksiltmiyor. Kitapta 4 öykü var dediğim gibi. 4 uzun öykü var. Bir tanesi Madame de Mauves ya da Madame de Mauve. 1874 tarihliymiş. Yaklaşık 100 sayfa falan, 105 sayfa. Daisy Miller işte bir kaç sayfa? 54-55 sayfa, oldukça uzun. Erdem'in öyküsü var. İşte ne kadar? İşte 24 sayfa falan. İşte en kısa öykü Erdem'in öyküsü herhalde. Ondan sonra bir de Ormandaki Canavar var. Henry James'in tabii Yürek Burkusunu okuduğunuz zaman bir şey düşünebilirsiniz. Yani sanki korku gerilim yazarı ya da işte bütün Amerikan korku gerilim yazarlarının atası gibi düşünebilirsiniz. Çok da yanılmış sayılmazsınız. Fakat şunu söyleyeyim. Henry James'in Yürek Burgusu bile tür için yeterince iyi bir örnek. Fakat bu kitabı okuduğunuz zaman Henry James'in Yürek Burgusu'nu nasıl yazdığını daha iyi anlıyorsunuz. Çok iyi bir gözlem gücü var. 19. yüzyıl kadın erkek ilişkilerini inanılmaz güzel ele alıyor. Orada Avrupa ve Anglo-Sakson, yani Anglo-Sakson derken Amerikalıları, İngilizleri beraber sayıyorum. Anglo-Sakson ve kıta Avrupası toplulukları arasındaki farklar, kadın erkek ilişkileri. Duyguları o kadar iyi ve derin yaklaşıyor ki zaten bu yaklaşım bile başlı başına bir gerilim doğuruyor. Kadın erkeğin birbirlerine söylemek isteyip söyleyemedikleri şeyler. Efendime söyleyeyim, nezaket perdesi arkasında gizlenen şeyler. İkiyüzlülükler, korkaklıklar, tutkular vesaire o kadar güzel analiz ediliyor ki sizi başka bir aksiyona muhtaç etmiyor. Duyguların gelgitleri, duyguların güçlü tsunamileri, güçlü dalgaları, güçlü çırpınışları, o çırpınmalar esnasında etrafa saçılan damlalar vesaire.
Sizi zaten öyle bir kendi içine çekiyor ki şöyle söyleyeyim. Hani denizciler durgun havadan sonra fırtınanın geleceğini nasıl anlarlarsa sizi de o şekilde bir fırtınaya hazırlıyor öyküler. Bu açıdan Henry James'in Kısa Romanlar, Uzun Öyküler kitabı bence psikolojik tahlil nasıl yapılır? İnsan davranışlarının arkasındaki motifler nedir? Müşevvikler ya da harekete geçiriciler nedir? Bunları anlamak açısından yazar adayları ya da yazar adayları demeyelim, bütün yazarlar için son derece iyi bir örnek. Efendim işte Madame de Meaux mesela, burada tabii şey yani hani imkansız aşklar falan deniyor ya, henüz geleneklerin aşılamadığı, hareketlerin o kadar serbest olmadığı, insanların birbirine görünürdeki bir takım şeylerle, bağlarla, geleneksel bağlarla daha sıkı bağlı olduğu dönemlerin ilişki gerilimlerini çok güzel anlatıyor. Madame de Meaux bitişinde bana biraz acemice gelen bir sürprizle bitiyor. Efendime söyleyeyim. Yani her şey o kadar ani gelişip o kadar ani bitiyor ki düz bir ovada giderken fark etmediğiniz ani bir uçurumdan aşağı yuvarlanıveriyorsunuz gibi oluyor. Bu öykü tutarlılığı açısından çok sağlıklı bir şey mi? Edebi değer açısından önemli mi? Yani o sürpriz mesela Madame de Mauve'un sonundaki sürpriz diyelim. Yani hikayenin genelindeki durgunlukla, genel ritimle uyuşan bir şey değil. Ama demek ki <laughs> Henry James Amerikalı olmak hasebiyle aksiyonu ve sürprizleri seven bir insan ve sizi dediğim gibi hikayenin sonunda aniden bir uçurumdan aşağı atıveriyor. Aynı şey Daisy Miller öyküsünde de hemen hemen yaşanıyor. Tabii şunu söyleyeyim. Madame de Meaux ve Daisy Miller yoğun bir şeydir. Art Nouveau estetiği taşırlar. Evet, Art Nouveau diyebiliriz. Barok değil ama Art Nouveau diyebileceğimiz bir estetik. Yani o dönemin popüler Paris estetiğinin, popüler Fransız estetiğinin içinde yoğrulmuş çok güzel iki öykü. Efendim de şeyde tabii Roma'da da geçiyor yani. Bir de öyle bir şey var ama tabii sonuçta kıta Avrupa'sının merkezi Paris en nihayetinde.
Dolayısıyla işte Daisy Miller'da da Amerikan toplumsal yapısıyla kıta Avrupası toplumsal yapısı arasındaki çelişkiler, bu çelişki içerisinde kalmış ve geleneksellikle sıkışmış kalmış, geleneksellikle boğulduğunu düşündüğümüz bir genç kızın hazin öyküsü var. Erdem'in öyküsü, Erdem'in öyküsü başka neye benziyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Erdem'in öyküsü biraz bana bu şey var ya, bir kızıl saçlı bir kızın dizisi vardı. Biz böyle, hakikaten güzel bir diziydi, fena değildi. İşte Kanada'da geçiyordu. Alberta'da mı geçiyordu? Nerede? Hatırladınız mı? Benim adım E, benim adım N. Ha, E ile yazılıyor diye bir dizi vardı ya. Orada işte N'in halasına ya da işte N'e evlatlık kalan iki kardeşin, o kardeşten kız kardeşin şeyine benziyor biraz. Tabii o hikayeyi çok iyi bilmiyoruz ama yani Erdem'in öyküsünde konuya girmek istemiyorum ama gerçekten saf erdemlilikle, saf ahlaki kaygıyla hayatın gerçekleri arasındaki çelişki ya da gerilimi anlatan nefis bir hikaye Erdem'in öyküsü. Sonra geliyoruz Ormandaki Canavar'a. Ormandaki Canavar tam bir aslında kısa roman. Evet, kısa roman. Ormandaki Canavar okuduğunuz zaman aklınıza ne gelebilir? Şey gelebilir. Forsyte ailesinin destanı, Forsyte ailesinin sagası gelebilir. Efendim söyleyeyim. Burada da İngilizlerin çok sevdiği o ailevi yol hikayesi diyebileceğimiz ya da aile hikayesi diyebileceğimiz bir ömürlük maceranın hikayesi var. Orada da işte söylenenler, söylenemeyenler, zaman içerisinde yaşanan değişimler, insanların kafalarındaki zamanla gerçek zaman arasındaki uyuşmazlık ve bu uyuşmazlıktan sonra bu uyuşmazlığı idrak eden insanın yaşadığı üzüntü, gerilim, trajedi ve pişmanlıkları çok güzel anlatan bir öykü. Yani şunu söyleyeyim size, şey falan çok trajik yani. Daisy Miller çok üzücü. Ondan sonra yani Madame de Mo diyemiyorum ama Ormandaki Erdem'in öyküsü de öyle ama bana kalırsa burada Ormandaki Canavar daha yürek burkucu bir öykü. Bu dört uzun öyküsüyle ya da dört kısa romanıyla Henry James okunmayı hak eden bir yazar.
Çevrilen başka kitaplarını da muhakkak edinip okumak lazım. Ve bu Henry James'i, Wilkie Collins'i okuduğum zaman şunu gördüm ki her iyi okur ya da her meraklı okur muhakkak kütüphanesinde 19. yüzyıl İngiliz ve Amerikan yazarlarına bir yer ayırmalı arkadaşlar. Özellikle bunu incelemeli. Şu anda da zaten elimde Wilkie Collins'in Beyazlı Kadın isimli kalınca bir kitabı var. Wilkie Collins'i de sevmiştim. Henry James'i de bu açıdan hepinize hararetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerek ortam tasvirleri, ortam betimlemeleri, gerek psikolojik tahlilleri, gerek diyalogları, diyaloglardaki felsefi içerikler açısından Henry James'in kısa romanları, uzun öyküleri size hem sinematografik olarak, özür dilerim, hem felsefi açıdan hem de edebi açıdan doyuracak işler. Ben bu sevdim yani. Kısa romanlar, uzun öyküler gerçekten çok iyi. Kafanızda kesinlikle bir estetik iz bırakacak. Bir estetik izlenim bırakacak. İyi ki okudum diyeceksiniz diye düşünüyorum. Henry James'in Kısa Romanlar, Uzun Öyküler kitabını herkese hararetle tavsiye ederken beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi geceler, iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.